Görmedim ki hiç.
Merhaba arkadaşlar.
Şey oluyor lan, şey oluyor.
Bugün sizlerle Minecraft korku haritası çekiyoruz. Yanımda Efe var. Merhaba Efe.
Merhaba.
Yani tahmin olarak
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber küçük kız korku haritası çekeceğiz. Çok korkunç. Kesin ben bir şey küfür etmem kesinlikle aslında. Etmeyeceğim, direneceğim.
Gel şimdi.
Şuradaki arkadaşlar gördüğüm resme pişman oldum.
<laughs> Şuradan tabloları okuyalım.
Abi gidelim. Tabloları okuyalım. Emek, geçenler.
Forum Sakarat.
Sakladım. Ha, boş ver bunu.
Bir dakika.
Örnekler.
Bir dakika, bir dakika.
Kulaklık takın diyor. Zaten bizde kulaklık var şu an arkadaşlar.
Game moda geçmek zorundayım. Bekle. Sen o elmayı bana ver. 2 dakika.
Hepsini.
Beraber evet neyse bu.
Evet, hepsini. Ben sana başka vereceğim.
Ayak versin şey yaptım.
Geçen hafta Mercedes Mayur'da mı yenildik?
Al.
3-1. 3-2 pardon.
Arkana attım.
Tamam.
Tamam.
Enchant table yeri.
Ne oldu lan?
Şunu al.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar benim dediğim ay bana mı veriyorsun?
Evet. Ah, ikisini sana verdim. Birini bana alsana.
Atayım bir tane.
At.
Arkadaşlar benim dediğim premium hesapla giriyorum şu an Posma 96.
Yalanlara baksana, premium hesapla giriyor. Oy oy oy.
Uy.
Oy benim.
Tamam hadi gel. Buradan okumaya başlayalım.
Uy.
Arkaya gel, arkaya.
Hadi kanka.
Arkaya.
Ama bu yenmez.
Heh, oku.
Geliyorum hadi.
Emeği geçenler. Forum Sakarat 15. Evet, buraları geç.
Tamam şuraya okuyalım.
12 yaş ve üzeri. <laughs>
12 yaş ve üzeriyiz iyi ki biz, değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım ne olacak.
Bak, testür pack kontrolü.
Arkadaşlar bizim kötü çıkma sebebi videoda
Bura testür pack kontrolü. Bıçağı görüyor musun? Bıçağı görüyor musun?
yerde bıçak varsa pek çalamıyordu.
Çalışıyordum diyor.
Çalışıyordur. Pressure pek. Yerde bıçak yok. Masanın üstünde bıçak var değil mi?
Boş ver.
Değil mi kanka?
Hadi gel gel, aynen.
He?
Evet. Parlaklık sıfır. Parlaklık işte. Parlaklık sıfır diyor.
Kanka masanın üstünde şey vardı değil mi?
Evet. Masanın üstündeydi bıçak da, neyse o aksilik. Parlaklık sıfır.
Parlaklık sıfır.
Yuh.
Parlaklık sıfır yapalım biz bir.
Neyse bir bakalım.
Parlaklığı bizi nereden yapıyorduk acaba ya? Unuttum ya. Video ayarlarından mı diyorduk?
Aynen.
Kanka nasıl yapıyorduk yani biz şey ayarını?
Benimki zaten full karamsar. <laughs>
Efendim?
Video ayarları, video.
Video ayarlarını tamam.
Bana tükürme.
Video ayarlarından parlaklık karamsar diyor.
Ayşegül
Görüş mesafesi, parlaklık ne alaka bir şey var.
Gol. Kim demiş?
Parlaklığı biz ne yapıyoruz? Sıfır yaptık. Değil mi kanka?
Ben 50'de yapayım da belki izleyiciler göremez.
Aynen sen öyle yap. Neyse bir
Kurallar diyor. Sisteminde blok koyma.
blok koyma veya kırma.
İşte.
Nereye?
Klasik. <laughs>
Hadi kanka neredesin?
Chest var. Bıçak. Bıçak bıçak.
Oo, zehir var lan bir de.
Zehir alma, boşver.
Ben bıçak aldım.
<laughs> Hayır yapma.
Birbirimizi <laughs>
Korkmaya hazır mısın? Başla işte. Besmele çek. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Basıyorum. Bastım.
Bas. Ben de basıyorum.
Nereye gittin kahvaltı yapmaya?
Bekle bekle.
Bir şey olacak.
Çökerteceğiz.
Oh. Oh. Minecraft evi nasıl böyle bir şey yaparsın?
Aha. Bak şimdi yavaşlık iksiri verdi. Sakın şey yeme. Bir şey
Ne pezevenk?
Bana vermedi şu an.
yeme yani, dokunma. Vermedi mi?
Hayır vermedi bana.
Sen şu an hızlı mı koşuyorsun?
Yo yavaş koşuyorum değil mi?
İşte vermiş. Yavaşlık iksiri.
Aynen. Aynen yavaş.
Aa pantolon. Zırh verdi.
Aa valla.
Değil mi Ayşe?
Giy giy.
Bu da senin. Aa bunlar senin. Yere attım bak.
Oğlum hayır ben giydim.
Fazladan vermiş. Kask var mı sende?
Kask var.
Var mı?
Yok yok yok.
Olimpiyatta oynadı.
Bir dakika.
Kask.
Şurada bir tane daha chest vardı.
1-1'den sonra 1-0 oldu.
Burada maske var.
Nerede?
Son dakika.
Eğlencelik maskesi. Aa kürek, sopa.
Nerede?
Sopa aldım ben.
Neredesin?
<laughs> En arkada.
Bulamıyorum seni.
Aha başladı, çok geç.
Baş Allah şey sıçtı.
Hadi gel.
Sen bir pom.
Yemek vermiş zaten. <laughs>
Aynen.
Ya merak ediyorum.
Ekmek var.
Acaba alacak mı almayacak mı?
Salih'in pasta şirketi.
Hayır sen sağ
Salih'in pasta şirketi.
Vallahi Minecraft evine ben
Hay senin Salih.
sana salya attı.
yani tebrik ediyorum. Çok güzel bir şey yapmışlar. Kasıyor biraz oyun. Değil mi?
Ayşe o
Bismillahirrahmanirrahim. Kaç oğlum, kaç oğlum.
<sighs>
Şu şuraları.
Ne oldu ya?
Aa yerde bıçağı yere nasıl koydun?
Şuraya. Şu
Oğlum bir sesler geliyor, birisi geliyor.
bunlar.
Saklan. <laughs> Nereden geliyor?
Saklanılıyor mu?
Yok yok, boş ver sen saklan. Efe gel beni takip et. Vallahi korkuyorum ha.
Vallahi bir şey gelecek. Küçük kız çıkıyor değil mi kanka bu haritada?
Aha.
Farklısı kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayşe sana yürüyüş bandı alayım mı?
Benim için çalın. Benim için çalındı.
Doktor yürüyüş yapman lazım dedi güzelim. Ne yok? İnternetten bugün araştırdım.
Koş koş koş.
Şu Eryaman'da bir tane var.
Oğlum şu an çok kasıyor oyun biraz değil mi videodayız diye.
Volt marka.
Benim hiç kasmıyor valla.
Galiba videodan olduğum için sen.
Bir tane var. Bunun
Bir
Bize yemek veriyormuş. Boşuna aldık ya.
yani.
Bak burada pastalar da var. Onlardan da atıştır.
Biliyorum o markayı. Abi Volt'a 600 lira diyor.
Yiyemiyorum ben ya nedense.
Aç değil misin?
Var bir tanesi 800 lira diyor Ayşe.
Aç değilim.
Hadi gel.
Çıkalım buradan. Sende sopa var mı?
Var.
<laughs> Ben dövmek için bir tane aldım da.
Sen de o zaman.
Alsana.
Bura bahçe, gel gel. Olay boş ver.
Bahçeye girelim o zaman.
3 gün yürür, dördüncü gün yok.
Asansör vardı.
Zaten çoğu da öyle. Annemin gazıyla aldığı, annem şu anda üzerine örtü diyor.
Ben premium hesap vereceksen kanka bütün texture packs'leri falan silecektim değil mi?
Ne yapacak Sıfır diyor. 3 ay kullandım diyor.
Ben mi?
Yok silmedim. Aslında güzel texture packs'ler ve güzel modlar var.
Basıyorum, gel asansör.
Hı?
Bas. Gel sen de. Hadi hadi.
Dört kere gösterdim.
Hadi.
Şu tuşa bas. Bak arkanda.
Bastım. Aa, ışınlandık. Kanka kanka ne oluyor?
Ben gidiyorum, çık. Bastım, sen gir hadi.
Yeah.
Dur ben bir parlaklığı arttırabilir miyim?
Arttır arttır.
Parlaklık.
İyi bari.
%20. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu?
O ne lan?
Bismillah. Gel.
Aa, burada fırın var.
Tövbe estağfurullah.
Testü pekten dolayı da görünmüyor da neyse.
Aynen de.
Fırlatıcı.
Saçın ucu değilmiş lan resmen.
Buralara iyi inceleyelim bakalım neler varmış.
Ya Marco Mari de çok klas vurmuş ama. Oyuncumuzu Trabzonspor için.
Neredesin ya?
Hemen arkandayım.
Ha gördüm de.
Akmışsın.
Aa, sandık. Oo, bismillah.
Dalga mı geçiyorsun abi sen?
<laughs> Sandık var. İçinde toz A var.
Bozuk çocuğu.
A, örümcek ağ. Hepsini toplasam şöyle.
Al sen al ya. Zehir kan var ya içinde.
Hop şöyle.
Ne boktan şeyler çıkıyor içinden ya.
Ona tuzak yapalım mı?
Yaparız da.
<laughs>
Baba.
Geliyor mu ki harbiden canlı canlı?
Sisi şimdi
Bismillahirrahmanirrahim.
Bence gelecek.
Gel gel. Bu tarafta bir şey bulmamı istiyorsun.
güzel para geldi.
Çünkü başka oda yok.
Bir dakika, bu nedir?
Bura nere?
Burası gizli bir yer gibi.
Valla Sivas'ta çürüdü ya.
Girme.
Ben gireceğim.
Tamam, bak, baksana içinde ne var. Ne oldu?
Allah, tuzağa yakalandım vallahi.
TP at o zaman.
Eda,
Aa, sandık.
Meryem,
Oo, bir tane daha bıçak.
Meryem Sultan,
Vay be.
Vallahi bana versene o bıçağı.
Sultanım.
Al, attım.
Adamsın.
Bak yerde.
Oh adamsın.
Başka neler var?
Baba baba.
Aha anahtar.
Hı.
Makine deposunun anahtarı. Gel.
Koş.
Asil.
Bu bir yerin anahtarı.
Sürekli geliyor.
Aynen.
Eskişehir'in çok iyi fiyata katıldı bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur bir dakika. Parlaklığı biraz arttırayım
Bismillah.
Fenerbahçe katıldı.
şöyle.
Biz bunu
Buraya koysam çalışıyor mu?
1 milyon liraya verdik.
Bilmiyorum, bir geçsek mi acaba?
Bize geliyordu da
Aa, bir yere girdi.
Fenerbahçe'ye vermemek için 50 milyon.
Şş, kanki çalıştı. Girsene.
Hakan.
Ya sen de gir.
Erkan
Tamam, ben de geldim.
Lan!
<laughs>
Oğlum yardım et oğlum. Oğlum öleceğim.
Bu Ataber'i hiç almazdı.
Aha geldim.
Adam Gökhan'ı sildi lan.
Ne oldu? Ne tuzak? Tuzak olmasın bu?
Çıktı oğlum, gördün.
İçeride kaldık.
<laughs>
Kanka içeride kaldık, inanamıyorum ya.
Kanka gördün mü? Şey oğlum o çıktı, gördün değil mi?
Aa, bir tane bahçenin kapısı var. Bahçe anahtarı.
Anahtar bitti mi?
Yok, daha bir tane daha var. <laughs> Ama o bahçenin kanka.
Hadi attım onu.
Fatih.
Oğlum altı ettim ya.
Fatih kapı arkası. Fatih.
Kan lekesi var.
Bir şey geliyor gibi galiba.
Ne?
Fatih.
Ne gelecek? Gel hadi gideceğiz.
Oğlum böyle bir yüzüm vardı bunun.
Neyse senin.